Merhaba arkadaşlar. Öğrencilere tablet verilecek. Ayrıntıları açıklayacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğrencilere tablet ve bilgisayar verilecek. Bu arada haberimizin kaynağını da söyleyelim. MEB Personel. Tabii ki şu anda onların sayfası açık değil. İkinci sayfası da öğretmenler için.com sitesi. Yani MEB Personel'den aldığımız haber. Yapılan açıklamalara göre, son alınan haberlere göre Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğrencilere tablet ve bilgisayar verilecek. Başvurulara ilişkin detayları ise şöyle. Kimlere verilecek? Düzenli geliri olmayan ve işsiz olan ailelerin çocuklarına öncelik tanınıyor. Bakın siz de başvurabilirsiniz. Yani herhangi bir öğrenci de başvurabilir ama düzenli geliri olmayan ve işsiz olan ailelerin çocuklarına öncelik tanınacağını söyleyelim. Muhtaçlık sınırı altında olan aileler yardımdan yararlanabiliyor. Bunun yanı sıra hane halkının kişi başına düşen gelirin asgari ücretin 3'te 1'inden az olması durumunda ailelere tablet ve bilgisayar desteği sağlanıyor. Kimlere, hangi sınıflara veriliyor? 1. sınıftan 12. sınıfa kadar olan bütün öğrencileri kapsıyor bu durum ve tablet bilgisayara ihtiyacı olan öğrencilerin dediğimiz gibi ücretsiz tablet ve bilgisayardan yararlanmak isteyenler için de az önce söylediğimiz gibi kimlere verileceğini detaylara ilişkin açıklamıştık. Bunları söyleyelim ki bir de SYD vakıfları aracılığıyla öğrencilere ücretsiz olarak tablet ve bilgisayar veriliyor. SYD vakıfları nedir? Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, yani SYD Vakfı dediğimiz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarından öğrencilerimize buradan tablet veriliyor. Bu aracılıkla bu arada onu söyleyelim. Ayrıntıları daha da aktaracağız. Şu anda bu şekilde zaten sizler de birçok yeni ayrıntıyı duymuş oldunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayınız.